Herkese merhabalar. Yeni bir teknoloji tarihi videosuyla karşınızdayım. Bugün çok büyük bir konuğumuz var. Çok ağır, çok uzun, çok haşmetli, çok iri bir konuğumuz. Bugünkü konuğumuz bugüne kadar yapılmış, gelmiş geçmiş en büyük roket. Rekorları hala kırılamamış bir süperstar. Bugünkü videomuzun konuğu Ay'a gitmemizi sağlayan baş aktör. Belki de izin verilseydi bizi Mars'a kadar götürecekti. İşte bugün size bahsedeceğim roket, yani Saturn beş. Gerçekten de insanlık tarihinin en önemli makinalarından biri. Bugünkü videomuzda size Saturn beşi anlatacağım. Bu roket neden yapıldı, nasıl yapıldı ve nasıl kullanıldı? Hangi uçuşlarda yer aldı ve neden görevden çıkartıldı? Hepsinden detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Elbette ki bu canavar yapının teknik özelliklerine de gireceğiz. Orada gerçekten de çok ekstrem rakamlarla karşılaşacağız. Anlayacağınız bugün son derece dolu bir videomuz var. Hazır olun, başlıyoruz. Uzay yarışı bin dokuz yüz kırk yedi yılında Amerikalılar tarafından başlatılmıştı ama ilerleyen aşamalarda Sovyetler Amerikalıları çok ciddi anlamda tur bindirmeye başlamıştı. İlk uzay roketi Amerikalılar gönderdi ama insan yapımı ilk uydu olan Sputnik'i de Sovyetler göndermişti. Sovyetler Sputnik darbesiyle kalmadılar, devamını da getirdiler. İlk canlı Laika'yı gönderdiler. Yetmedi, ilk insanı Yuri Gagarin'i gönderdiler. O da yetmedi, ilk kadın kozmonot olan Tereshkova'yı bile uzaya göndermişlerdi. ellili yıllar boyunca Sovyetler Birliği uzay yarışında Amerika'yı deyim yerindeyse tokat manyağı yapmıştı. Bu dönem Amerika için son derece zordu. Zaten ülkede çok ciddi bir komünizm paranoyası vardı. Hani Amerikalıların tabiriyle çorbanın içinde bile komünist aranıyordu. E böyle bir ortamda Amerikalılar Sovyetlerin başarılarından ciddi anlamda korkmuş ve çekinmeye başlamışlardı. Sovyetlerin bu ürkütücü başarıları Amerikalıları çok ciddi anlamda korkutuyordu. Özellikle de politikacıları. Amerikan halkı Sovyetlerin uzaydaki üstünlüğüne karşı Amerika'nın ciddi bir cevap vermesini istiyordu. Fakat Amerikalılar çok geriden geliyorlardı. Daha bin dokuz yüz altmış bir yılının Nisan ayında yeni ilk defa uzaya birini göndermişlerdi. Bu arada Amerikalıların uzaya gönderdiği ilk insanın adını kaçınız biliyor? Yani çoğunuz Yuri Gagarin'i biliyorsunuz fakat kaç kişi Alan Shepard'ın ismini biliyor? Yani kimse ikincileri umursamıyor. Amerikalıların neden bu kadar sıkıştığını anlamışsınızdır. Ortada çok ciddi bir panik vardı ve bu panikten birilerinin de çıkar sağlaması gerekiyordu. İşte bunu yapan kişi de John F. Kennedy'ydi. John F. Kennedy Nisan bin dokuz yüz altmış bir tarihinde NASA tesislerini gezmiş ve oradaki bilim insanlarından bilgi almıştı. Takvimler yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz altmış biri gösterdiğinde Amerikan Başkanı John F. Kennedy Amerika Birleşik Devletleri'nin hedefinin Ay olduğunu ve Ay yolculuğu ile ilgili çalışmaların başladığını duyurmuştu. Ay'a insan gönderme fikri Amerikan halkının çok hoşuna gitmişti. Gerçekten de bunu yapabilirlerse Sovyetlere karşı ciddi anlamda bir üstünlük kazanabileceklerdi. Halk memnundu, politikacılar da memnundu ama NASA'dakiler tam anlamıyla bir panikteydi. Yani daha ilk insanı birkaç hafta önce uzaya çıkarabilmişlerdi. Şimdi Amerikan başkanı onlara diyordu ki hadi şimdi Ay'a insan göndereceksiniz.
NASA'da gerçekten de ciddi bir panik havası hakimdi ama bazıları için bu bir panik havası değildi. Bu bir bayram havasıydı. Wernher von Braun için. Amerikan uzay programının baş mimarı olarak kabul edebileceğimiz kişi olan Wernher von Braun ironik bir şekilde bir Amerikalı değil bir Almandı. İlk gerçek anlamdaki roketlerini Nazi Almanya'sında Hitler'in emri ve onun sağladığı finansmanla yapabilmişti. Meşhur V iki roketlerini. V iki roketleri taktiksel anlamda savaşta çok bir şey değiştiremedi ama psikolojik ve teknolojik anlamda etkisi çok büyüktü. Savaşın sonlarına doğru Almanya'nın kaybedeceği belli olunca Von Braun arayışa girdi ve Amerikan istihbaratı ile temas kurdu. Günümüzde Operation Paperclip yani Ataş Operasyonu olarak bilinen çok ilginç bir harekatın sonrasında Wernher von Braun ve yanındaki bin altı yüz Alman mühendis ve teknisyen efsanevi, gerçekten de böyle filmlerde anlatılacak bir şekilde Almanya'dan Amerika'ya kaçırıldı. Ve bin dokuz yüz kırk yedi yılında Von Braun Amerikalıların roket programının başına getirildi. Az önce size söyledim, bütün NASA panikteydi ama Von Braun panikte değildi. Bu haberi duymak istiyordu. Hatta dedikodulara göre Kennedy'nin aklına bu Ay'a gitme fikrini sokan kişi de Von Braun'du. Zaten bu olay gerçekleştikten kısa bir süre önce de uzun menzilli roketlerle ilgili çalışma başlamıştı. O dönem NASA, Boeing ve diğer Amerika'nın büyük havacılık şirketleriyle beraber Saturn adı verilen yeni bir roketi geliştiriyordu. Bu roket programı eldeyken ve Başkan Kennedy'nin istekleri de ortadayken tabii ki bir şeyler yapılacaktı. Çünkü Kennedy çok kısa bir süre sonra Von Braun'un yanına çağırdı ve ona dedi ki istediğin kadar para, istediğin kadar imkan, istediğin kadar kaynak, senden istediğim şey on yıl içerisinde ayda Amerikan astronotlarının yürüdüğünü görmek. Para sınırsızdı, kaynaklar, her şey sınırsızdı. Bütün Amerika Von Braun'un ayaklarına serilmişti. O da tabii ki bütün bu fırsatı kullanarak hayallerinin gerçekleşmek için çalışmalara başladı. bin dokuz yüz altmış bir yılında başlayan Saturn programının biraz daha genişletilmesi gerekiyordu. Çünkü bu program kapsamında üretilen Saturn bir ve Saturn bir B roketleri Ay'a gitmek için yetersizdi. Bu roketler daha çok dünya yörüngesine insan ve uydu taşımak için tasarlanmıştı. Roketlerin daha da güçlendirilmesi gerekiyordu. Fakat bu iş o kadar da kolay değildi. İlk başlangıçta roketin tek kademeli olmasını bekliyorlardı. Fakat tek kademeli bir roketin gücünün ve yapısının atmosfer dışına çıkmaya, Ay'a gitmeye yetmeyeceğini fark ettikleri için daha sonra üç kademeli bir tasarıma geçmeye karar verdiler. Fakat üç kademeli bir tasarım inanılmaz derecede yüksek bir ağırlığa sebep oluyordu ve bu ağırlık da bir kısır döngüye sokarak roketi uçmaz hale getiriyordu. Ağırlık arttıkça roketin daha güçlü motorlara ihtiyacı vardı. Daha güçlü motorlar daha fazla yakıt demekti. Daha fazla yakıt daha fazla ağırlık demekti. Fakat bu kısır döngü çok ilginç bir şekilde çözülmüştü. Roketin kalkış sırasında kullanacağı motorlar ve yakıtlarla diğer aşamalardaki motorların kullanacağı yakıt farklı seçilmişti. bin dokuz yüz altmış beş yılına gelindiğinde Von Braun'un tasarımı hazırdı. Bu roket Saturn beş olarak adlandırılacaktı ve üç kademeye sahip olacaktı. Birinci kademede beş adet roket olacaktı. Bu roketler yakıt olarak kerosen kullanacaklardı. İkinci ve üçüncü kademedeki roketler ise sıvı hidrojen kullanacaktı. Farklı kademelerde farklı yakıt teknolojinin kullanılması riski ciddi anlamda arttırıyordu ama bu devasa gemi ancak bu şekilde kalkabilirdi. Çok ciddi anlamda bir riske girilmişti. Üstelik Washington ciddi anlamda sıkıştırıyordu.
Von Braun her kademenin ayrı ayrı test edilmesinden yanaydı fakat yukarıdakiler o kadar ciddi anlamda sıkıştırıyordu ki roketi mecburen tek parça halinde test etmek zorunda kaldılar. İlk test başarılı geçmişti fakat ikinci testte bazı ciddi sorunlar yaşandı. Üçüncü testte de işler yolundaydı ama hala tam anlamıyla sistem güvenilir değildi. Lakin Washington'ın bekleyecek vakti yoktu. O yüzden dördüncü testte gerçek bir uçuş yapıldı. Saturn beş roketi ilk uçuşunu dokuz Kasım bin dokuz yüz altmış yedi tarihinde yaptı. Bu gerçekten de son derece riskli bir uçuştu. Von Braun roketin uçacağından pek emin değildi. Herkes dualarını etmişti. Herkes totemlerini yapmıştı. Ve bu roket ilginç bir şekilde uçmayı başardı. İlk görev başarılı oldu. İlk başarının arkasından dört başarılı uçuş daha gerçekleşti. Saturn beş gerçekten de Ay'a insan göndermeye hazır gibi görünüyordu. Zaten yukarıdan da ciddi anlamda sıkıştırılıyordu. on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde Saturn beş roketi Apollo on bir görevi sırasında başarılı bir kalkış gerçekleştirdi. Ve bu kalkışın sonunda başarılı bir şekilde dünya yörüngesinden çıkmayı başardı ve efsanevi yolculuğuna doğru, Ay'a doğru ilerledi. Ay yolculuğu başarıya ulaşmıştı ve Saturn beş de büyük bir efsane haline gelmişti. Saturn beş sadece birinci ay yolculuğuyla durmadı. Ay'a bunun dışında başka altı uçuş daha gerçekleştirdi. Bunun beş tanesi başarılı oldu. Apollo on üç görevi sadece başarısızlıkla sonuçlanmıştı ama orada Saturn beş ile alakalı bir problem yoktu. Anlayacağınız bu roket gerçekten de son derece başarılı bir kariyer geçirdi. Saturn beş başarılıydı ama Apollo programı artık eskisi kadar ilgi görmüyordu. Amerikan ekonomisi o dönemler biraz yavaş sallanmaya başlamıştı ki yakın zamanda meşhur petrol ambargosu da başlayacaktı. Artık uzaya gidildiği için, artık Ay'a inildiği için insanlar da bununla çok fazla ilgilenmiyordu. Amerikalılar Ay'a indiği için Ruslar da programlarını ertelemişlerdi. Daha sonra iptal etmişlerdi. Yani Amerikalılar psikolojik üstünlüğü ele geçirmişti. Zaten bu noktadan sonra Saturn beşin maliyetleri de yavaş yavaş insanların gözüne batmaya başladı. Amerikalılar köprüyü geçtikten sonra Apollo programının maliyetini çok ciddi anlamda sorgulamaya başladılar. Program onlara çok pahalı gelmişti. Ki başında istediğiniz kadar para, istediğiniz kadar kaynak, bizi Ay'a çıkartın ne yaparsanız yapın deniliyordu. O dakikadan sonra siz neden bu kadar çok para harcamaya başladınız? Neden bu kadar pahalı bir roket kullanıyoruz biz? Niye bu kadar çok bütçeler aşılıyor diye sürekli olarak program ve roket sorgulanmaya başladı. Zaten bu yüzden de ilerleyen aşamalarda Saturn beş programı durduruldu. Saturn beş roketlerinden toplamda on beş adet üretilmişti. Bunlardan on üç adedi kullanılmıştı. Geriye kalan iki adedi de hiçbir zaman kullanılmadı. Bunlar şu anda Amerika'daki üç müzeye bölüştürülmüş durumdalar. Yolunuz bir gün Teksas'a ya da Florida'ya giderse Saturn beş roketlerinden sağlam yapılmış bir tanesini görme fırsatınız var. Şimdi isterseniz biraz da şu Saturn beş denen canavarın teknik özelliklerinden bahsedelim. Bu arada Saturn beşler tek kullanımlıktır. Onu da baştan altını çizeyim. Yani her uçuş için yeni bir Saturn beş roketi yapmanız gerekiyor. üç kademeli olan Saturn beş roketinde toplamda on bir adet motor bulunuyordu. Motorlardan beş tanesi kalkış kısmında yer alıyordu. Burada beş adet F bir motoru vardı.
Motorlar kerosen ve sıvı oksijenle çalışıyorlardı. Çok güçlü motorlardı ve bu motorlar ateşlendiklerinde otuz üç milyon Newton'luk bir itme gücü oluşturabiliyordu. İkinci kademede ise beş adet J iki motoru yer alıyordu. Bu motorlar sıvı hidrojen kullanıyorlardı. Diğerleri kadar büyük değillerdi fakat itme gücü ciddi anlamda yüksekti. Üçüncü kademe, yani genelde Ay modülünün olduğu kademede ise sadece bir adet J iki motoru yer alıyordu. Üçüncü kompartımanın temel görevi ise görev yükünü Ay'a veyahut da olsaydı eğer Mars'a götürmekti. İddialara göre Von Braun bir daha elime böyle büyük bir fırsat geçmez diye bu roketi ciddi anlamda güçlü tasarlamıştı. Bazı iddialara göre Saturn beş roketi Ay yolculuğu için aşırı derecede büyük ve güçlüydü. Von Braun'un asıl planı Mars'a gitmekti. Ve hazır Ay görevi ortaya çıkmışken bir taşla iki kuş vurayım diye böyle bir roket tasarlamıştı derler ama ne kadar doğrudur bilinmez. Saturn beş roketi dünyanın yörüngesine yüz otuz tonluk yük taşıyabiliyordu. Ay'a gitmek istediğiniz zaman da yaklaşık kırk sekiz tonluk bir ağırlığı oraya götürebiliyordu. Bu gerçekten de devasa bir roketti. Tüketimi de çok üst seviyedeydi. Saturn beş roketi ateşlendiği zaman saniyede iki buçuk ton yakıt kullanabiliyordu. Yani dünya üzerinde yakıt tüketimi en yüksek olan makine buydu. Peki bu başarılı, son derece devasa roketin neden devamı gelmedi? Aslında yetmişli yılların ikinci yarısında Saturn beş roketlerinin kullanılması planlanıyordu. O dönem bildiğiniz gibi Amerikalıların meşhur Space Shuttle programı vardı. Space Shuttle için bir dönem Saturn beş roketleri düşünülmüştü ama daha sonra bundan vazgeçilmişti. Saturn beş roketlerinin devam etmemesinin temel sebebi maliyetleriydi. Bu roketler inanılmaz derecede pahalıydı. bin dokuz yüz altmış bir ile bin dokuz yüz yetmiş üç yılları arasında Saturn beş programı için toplamda altı buçuk milyar dolar para harcanmıştı ki bu o dönemin parası. Bugün aynı para yaklaşık olarak kırk beş elli milyar dolar civarına geliyor. Proje inanılmaz derecede pahalıydı. O dönemler daha uygun maliyetli roketler üzerine çalışılıyordu. Üstelik yetmişlerde meşhur petrol ambargosu ve arkasından gelen ekonomik kriz neticesinde Amerikan halkı artık bu tarz pahalı projelere pek sıcak bakmıyordu. O yüzden de politikacılar Apollo programı ile beraber Saturn beşi de öldürmeyi tercih etti. Az önce de size dediğim gibi üretilen son iki roket müzelere bağışlandı. Roketlerin üretildiği tesisler başka işlere ayrıldı ve projeyle ilgili her şey çöpe atıldı. Ve aradan neredeyse elli yıl geçmesine rağmen hala bu roketin rekorları kırılabilmiş değil. Fakat bu rekorlar yakın zamanda kırılacaklar. Bildiğiniz gibi NASA'nın Ay ve Mars için geliştirdiği S L S adı verilen yeni bir roketi var. Bu roket hizmete girdiğinde Saturn beşin rekorları egale edilecek. S L S dışında Elon Musk'ın SpaceX firmasının Starship konsepti de var. Starship roketi var. Bu roket de yapıldığında, eğer yapılabilirse ki çok büyük ihtimalle yapılacak, Saturn beşin rekorunu egale etmiş olacak. Daha büyük, daha uzun, daha iri roketler yapılıyor ama onlar yapılana kadar rekor hala ve hala Saturn beşin elinde. Bakalım günün birinde yolumuz Amerika'ya düşerse ben bu roketin sergilendiği müzelerden birine gitmeyi gerçekten çok istiyorum. Umarım bu roketi canlı gözlerle görme fırsatım olur.
Neyse, bugünlük bu kadar. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekransız günler diliyorum. İyi günler.